Herkese merhaba, ben Zafer Hoca. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün 9. sınıf videolarımızın üçüncüsündeyiz. Konumuz arkadaşlar ise bağlacı ve ancak ve ancak bağlacı. Çok önemli bağlaçlar. Ama çok güzel pratik yöntemlerimiz var yine. Eğer videolarımı arkadaşlar faydalı buluyorsanız lütfen beğenelim, paylaşalım, abone olalım. Bana destek olursanız sevinirim. Yine 9. sınıf WhatsApp yardımlaşma grubumuza açıklamalardaki linkten katılabilirsiniz. Öyleyse hemen başlayalım. Evet, ise bağlacı çok önemli hem de zevkli bir konu arkadaşlar. İse bağlacında bilmemiz gereken tabii ki sembolü. Sembolü arkadaşlar bakın ok şeklinde, tek taraflı bir ok şeklinde ise bağlacı. İse bağlacının diğer adını çok iyi bilmemiz gerekiyor. Diğer adı koşullu önerme. Koşullu önerme duyarsak ise olduğunu anlayacağız. Peki ise bağlacının şeyi nasıl, değerleri nasıl? Bakın birinci 1, ikinci 0 olduğu zaman 0 oluyor. Geriye kalan tüm durumlarda 1'e 1 olsa da 1, 0'a 1 olsa da 1, 0'a 0 olsa da 1 oluyor. Yani sadece 1'e 0 olduğu zaman 0 oluyor. Peki bunu nasıl aklımızda tutacağız? Nasıl karıştırmayacağız? Şu cümle aklımızda kalırsa arkadaşlar unutmayız. İse onu sevmiyor. İse onu sevmediği için arkadaşlar 0 veriyor bakın. 10 neresi? 10 derken neyi kastediyorum? İşte birinci 1, ikinci 0 olduğu zaman 10 oluyor ya. İse onu sevmediği için 0 veriyor. Ama geriye kalan durumlarda bak 11 var mesela burada. Buna 1 veriyor. 0, 1 var. Buna da 1 veriyor. 0, 0 var. Buna da 1 veriyor. Sadece 10'u sevmiyor. Yani 1 ise 0 gördüğünüz zaman hemen sonuca 0 diyeceksiniz. Çünkü ise 10'u sevmiyor. Ama bunun dışındaki tüm durumlarda mesela 1 ise 1 olursa sonuç 1. 0 ise 1 olursa sonuç 1. Ve 0 ise 0 olursa sonuç 1 olur. Bunu unutmayalım. Pardon, yanlış yazdım. Şurayı düzeltiyorum. Sonuç 1 olur. Şimdi ise bağlacında arkadaşlar eğer size önermelerin değerlerini vermemiş, sadece sonucu vermişse, yani sonucu da 0 vermişse hemen P ve Q önermelerin değerlerini bulabiliyoruz. Çünkü ise bağlacında sonuç ne zaman 0 çıkardı? Birinci önerme 1, ikinci önerme 0 olduğu zaman, yani ise 10'u sevmiyordu ya, yani 10 olduğu zaman P ve Q'nun değerlerini kesinlikle bulabiliyoruz. Ama ise bağlacında sonucu 1 verseydi bulamazdık değil mi önermelerin ne olduğunu? 3 tane ihtimal var. Belki 0'a 1, belki 1'e 1, belki de 0'a 0. O yüzden ise bağlacında hep sonucu 0 verir ki önermelerin ne olduğunu bulabilelim. Hemen geçelim ikinci sayfamıza. Örneğimizde arkadaşlar P önermesini ve Q önermesini vermiş. P ise Q'nun doğru olup olmadığını soruyor. Bakın doğruluk değerini bizden istiyor. Önce ilk olarak P önermesine bakalım. Doğru mu yanlış mı? Cumhurbaşkanı Ankara'da yaşamaktadır. Evet doğru. Ankara ili başkenttir. Evet bu da doğru. O zaman getirelim burada P ve Q yerlerine 1 yazalım. 1 ise 1. Ne olur arkadaşlar? 1 ise 1, 1 olur. Çünkü sadece 10 numarada 0 çıkıyordu. Yani 1 ise 0 olsaydı 0 çıkıyordu. Geçelim hemen sıradaki sayfamıza.
Bütün bağlaçlarda olduğu gibi arkadaşlar ise bağlacında da bir önermenin işte 1 ile 0 ile kendisiyle girdiği işlemleri bulabiliyoruz. Değiliyle girdiği işlemleri bulabiliyoruz. Ama bunları ezberlemiyoruz. Bunları nasıl bulabiliyoruz? Mesela diyoruz ki P1 olsa o zaman 1 ise 1, 1 çıkacak. P0 olsa 0 ise 0 yine 1 çıkacak. Her halükarda 1 çıktığı için P ise P 1'dir diyebilirsiniz. İşte bu şekilde arkadaşlar. Mesela P ise P'nin değilini yine ezberlememize gerek yok. 1 versek arkadaşlar P'ye, P'nin değili 0 olacağı için bakın 10 numara oldu. Yani sonuç 0 çıkacak. Peki P'ye 0 versek değili 1 olduğu için bu da 1 çıktı. P'ye 1 verdik 0 çıktı. P'ye 0 verdik 1 çıktı. Yani sonuç hep P'nin değili çıkıyor. O yüzden buna da P'nin değili dememiz gerekiyor. P ise 1'e bakalım. Zaten her halükarda 1 çıkmalı. Neden? Çünkü P'ye 0 da versek bakın 0 1 de 1'e eşit. P'ye 1 de versek 1 ise 1 de 1'e eşit. Yani bunun 10 numara olma şansı yok zaten. İkincisi 1 olduğu için. Değil mi? O yüzden sonuca 1 diyebiliriz. Bunun da yine 10 numara olma şansı yok. Buna da 1 diyebilirsiniz ama yine de isterseniz işte P'ye bir 0 verin. 0 ise 0 1'e eşit. Bir de P'ye 1 verin. 0 ise 1 yine 1'e eşit. Her halükarda 1 çıktığı için buna da 1 diyebiliriz. Buna geçelim. Eğer P'ye 1 verirsek arkadaşlar sonuç 0 çıkıyor. P'ye 0 verirsek sonuç 1 çıkıyor. Demek ki arkadaşlar P'nin tam zıttı çıkıyor. O yüzden bunun sonucuna P'nin değili diyebilirsiniz. P'ye 0 verseniz 0 çıkar. 1 verseniz 1 çıkar. O yüzden direkt P diyebilirsiniz. P ise Q arkadaşlar burası çok önemli. O yüzden aşağıya geniş geniş yazıyorum. İse bağlacını veya'ya dönüştürebiliyoruz ve çok önemli. En sade şekli nedir sorularında hep bunu kullanıyoruz genelde diyelim. P ise Q'yu veya'ya dönüştürürken birinci önermenin değili alınır. Araya veya konur. İkinci önerme aynen yazılır. Çok önemli bir bağlaç veya dönüşüm diyelim. İse'nin veya'ya dönüştürülmesi. Peki ise bağlacının değilini isterse burada De Morgan yok arkadaşlar. İse bağlacında De Morgan özelliği yok. Peki nasıl değilini alacağız o zaman? Önce veya'ya dönüştüreceğiz. Yani nasıl veya dönüştürüyorduk? Birinci önermenin değilini alıyorduk. Araya veya koyuyorduk. İkinci önermeyi aynen yazıyorduk. Evet, veya'ya dönüştürdük. Şimdi değilini alabiliriz. Değilini aldığımızda ne olur? Artık De Morgan kullanılabilir. Çünkü aradaki bağlacımız veya. De Morgan V bağlacında veya bağlacında kullanılabiliyordu. P'nin değilini aldık, kendisi oldu. Veya'nın değilini aldık, V oldu. Q'nun değilini aldık. İşte bu P ise Q önermesinin değili böyle alınıyor. Yani önce veya'ya dönüştürüyoruz. Ondan sonra tamamının değilini alıyoruz De Morgan'ı kullanarak. Hemen geçelim sıradaki sayfamıza. Örneğimizde arkadaşlar P'nin ve Q'nun doğruluk değerleri verilmiş. Bunları burada yerlerine yazacağız. Hemen şöyle bir denktir diyelim. Parantezimizi açalım. P'nin 1 olduğunu söylemiş. P'nin yerine 1 yazalım. Sonra ise bağlacı. Q'nun 0 olduğunu söylemiş. Buraya 0 yazalım. Sonra bunun değilini aldıktan sonra ise var. Q var. Q'da 0 zaten verilmiş. Şimdi önce parantez içini bulalım. Parantez içerisinde 1 ise 0 arkadaşlar ise 10'u sevmediği için 0 verecek. 0'ın değil alacak değil mi? Parantezin dışında bir değil var. O yüzden burası 1 olacak. Sonra 1 ise 0 yine burası 10 numara. İse 10'u sevmediği için sonuç 0. Bu kadar.
B şıkkına geldik. Arkadaşlar bakın bunun doğruluk değerini bizden istiyor ama P ve Q farklı önermeler olduğu için değerini bulamıyoruz. Ne yapacağız? İlerleyemiyoruz. İşte burada aklımıza ne gelecek? Takıldığımız yerde ise bağlacını veya'ya dönüştür. Nasıldı veya'ya dönüştürüyorduk? Parantezimizi açıyoruz. Birinci önermenin değilini alıyoruz. Araya veya koyuyoruz. İsenin yerine veya koyuyoruz. İkinci önermeyi aynen yazıyoruz. Zaten Q'nun değili olduğu için bakın aynısını yazdım. İşte bu kadar. Sonra veya bağlacı ve Q var. Şimdi eğer biri V, biri veya olsaydı dağılma özelliği uygulayacaktık. Ama ikisi de veya olduğu için bu soruda birleşme özelliği kullanıyoruz. Neydi birleşme özelliği? İstediğin yerden başla. Yani parantezleri kaldır. Yani P'nin değili veya Q'nun değili veya Q var. Şuradan başlasan bizim için daha iyi olur. Değil mi? Bu işlemden başlamak. Neden? Çünkü bir önermenin değiliyle girdiği işlemi bulabiliyorduk. Biri 1, biri 0 toplandığında 1 olur. Sonra P'nin değili veya 1'i topladığımızda P'ye 0 da versek sonuç 1 olacak. P'ye 1 de versek değil mi? Sonuç 1 olacak. Her halükarda toplama olduğu için. O yüzden bunun cevabına da 1 diyebiliriz en sade şekline. Hemen geçelim sıradaki sayfamıza. Aşağıdaki önermelerin yine en sade şeklini sormuş. P ise 1'i bulmak mümkün. Çünkü ne demiştik? Bir önermenin 1 ile 0 ile kendisiyle değiliyle girdiği işlemleri bulabiliriz. Nasıl bulabiliriz? P'ye önce 0 verelim. 0 ise 1 neye eşit olur? 1'e eşit olur. Çünkü ise sadece onu sevmiyordu. Bir de P'ye 1 verelim. 1 ise 1 neye eşit olur? Yine 1'e eşit olur. O zaman buranın sonucu kesinlikle 1. Yazalım şöyle, parantezin içini 1 bulduk. Sonra dışarıda bir ise bağlacı var. Bir de P'nin değili var. Yine bunun da sonucunu bulabiliriz. Çünkü 1 ile herhangi bir önerme işleme girdiğinde bulabiliyorduk. Nasıl? Önce bu P'nin değiline 1 verelim. 1 verirsek 1 çıkar. Bir de P'nin değiline 0 verelim. O zaman da 0 çıkar. Yani P'nin değiline 1 verdik, 1 çıktı. P'nin değiline 0 verdik, 0 çıktı. O zaman sonuç P'nin değiline bağlı. Yani sonuca P'nin değili diyebiliriz. B seçeneğine geldik. Yine 0 ise P'yi bulabilmek için P'ye bir önce 1 verelim. Bu durumda arkadaşlar 0 ise 1, 1 olur değil mi sonuç? Bir de P'ye 0 verelim. 0 ise 0 yine 1 olur. Yani aslında birinci bileşen 0 ise ise bağlacında direkt 1 diyebilirsiniz. Çünkü bunun 10 numara olma şansı yok değil mi? Yani birincinin 1 olma şansı yok. Evet, bulduk birinci parantezimizi 1 olarak. Araya V bağlacını koyduk. İkinciye geçtik. Şimdi bunun da 10 numara olma şansı yok. Yani direkt 1 diyebilirsiniz ama yine de yapalım. P'ye önce bir 1 verelim. 1 verirsek 1 ise 1, 1 çıkıyor. Bir de P'ye 0 verelim. 0 ise 1 yine 1 çıkıyor. Her halükarda 1. O zaman V bağlacı çarpmaydı. 1 çarpı 1 sonuca 1 diyebiliriz en kısa şekline. Geçelim hemen sıradaki sayfamıza. Arkadaşlar bakın ise bağlacında sonucu vermişse bize sonucu ve genelde 0 verir demiştim ki burada 0 vermiş. 1 verseydi bulamazdık çünkü. Peki ise bağlacında şurayı komple bir önerme gibi düşünürsek ise bağlacında sonuç nasıl 0 çıkar? Birinci önerme 1, ikinci önerme 0 olmalı ki sonuç 0 çıksın değil mi? İse onu sevmiyor. O yüzden bakın arkadaşlar Q ya da P'nin değerinin 1 olduğunu bulduk. Bir de P önermesinin de 0 olduğunu bulmuş olduk. Bakın şurası 1, Burası da 0 olmalı. Peki P önermesi 0 ise şuraya da 0 yazabiliriz. Peki ya da bağlacı neydi? Ya da bağlacı farklılıkları severdi. Dolayısıyla arkadaşlar farkları sevdiği için bura 1 çıktığına göre bununla bunun farklı olması gerekiyor. O zaman Q'nun da 1 olduğunu bulduk. Şimdi bulduğumuz değerleri getirip yerleştirelim şurada. Şurada da Q'nun 1 olduğunu yazalım. Ve getirelim sorulan yerde yerleştirelim. Parantezimizi açtık. P yerine 0 yazdık. V bağlacı. Q yerine 1 yazdık. Sonra ise bağlacı. Parantezimizi açtık. Q'nun değil yerine 0 yazdık. Sonra ya da bağlacı. P'nin yerine de 0 yazdık. Şimdi burada çarpma işleminden dolayı 0 çıkacak. Arada ise bağlacı. Burada da ya da farklılıkları sever. Aynı olanları sevmez. O yüzden 0 olur. 0 ise 0 da 1'e eşitti. Çünkü ise sadece 10'u sevmiyordu. Geçelim o zaman hemen sıradaki sayfamıza. Evet arkadaşlar, ise bağlacında diğer bağlaçlarda olmayan, yani V'de veya da ya da da olmayan bazı kavramlar var. Sadece ise'ye has kavramlar bunlar. Nedir mesela bu kavramlar? Bir önermenin karşıtı, bir önermenin tersi ve bir önermenin karşıt tersi. Bakın bu ifadeler sadece ise'ye has. Peki karşıtı nedir? P ise Q önermesinin karşıtını sorarsa size ne yapacaksınız? Q ile P'yi yer değiştireceksiniz. Karşı kelimesinden aklınızda kalsın. Karşıya geçiriyorsunuz bakın. Şu işte karşıt olmuş oluyor. Sonra P ise Q önermesinin tersi dediği zaman ne anlayacağız? Önermelerin değilini al, aradaki ise'ye karışma. Bak P'nin değilini al, arada ise dursun. Sonra Q'nun değilini al. Ama bir önermenin ise önermesinin tersiyle değili farklı şeyler. Bunları karıştırmayalım arkadaşlar. Değili zaten bütün önermelerde vardı. Değil mi? V'de de var, veya da var, ise de var. Değil, şöyle parantezin dışında değilini alabiliyoruz. Ama tersi farklı bir kavram. Sadece ise de var. Ne yapıyormuşuz P ise Q'nun tersi sorulduğunda? Birinci önermenin değilini al, araya ise koy, ikinci önermenin değilini al. Bu kadar. Karşı tersi arkadaşlar. Birinci ve ikinci maddede öğrendiğimizin ikisi birden. Yani hem karşıya geçir hem de değillerini al. Bakın Q'yu bu tarafa alıyoruz. P'yi bu tarafa alıyoruz. Yani karşıtı. Sonra da değillerini alıyoruz. Yani tersini aldık. Ne oldu? Karşı tersi oldu. Önemli bir bilgi. P ise Q önermesi arkadaşlar karşı tersine denk. Karşı tersine denk. Diğerlerine denk değil. Tersine veya karşısına denk değil. P ise Q önermesi karşı tersine denk. Önemli. Yani bunların doğruluk değerleri aynı çıkacaktır. İkisi de birbirine denk olduğu için. Sonra P ise Q önermesinde birinci önermeye hipotez, ikinci önermeye hüküm denir. Ve bir de son olarak arkadaşlar P ise Q önermesinin doğruluk değeri 1 ise bu önermeye gerektirme denir. Yani soruda size hangisi gerektirmedir diye soruyorsa, yani hangisi doğrudur onu soruyor. Unutmayalım, kolay. Geçelim hemen o zaman örneklerimize.
Arkadaşlar örneğimizde koşullu önermesinin karşıtını soruyor bakın. Karşıtı. Şimdi bunu P önermesi gibi düşünün. Arada ise bağlacı var. Bunu da Q önermesi gibi düşünün. Eğer sizden karşıtını istiyorsa ne yapacaksınız? Q'yu bu tarafa, P'yi bu tarafa alacaksınız. Yani sağdaki önermeyi solda arayacağız. Bakın şurada var, görüyorsunuz. Soldaki önermeyi sağda arayacağız. O da var. Sadece yer değiştiriyoruz karşıtında. O yüzden cevabımız C olmalı. Peki tersini isteseydi ne yapacaktık? Tersi. Tersi şuydu arkadaşlar. P önermesinin değilini al. Araya ise koy. Q önermesinin değilini al. Peki P önermesinin değili nasıl bulunur? Şurada yapalım hemen. X üzeri 5 eşit değildir 2 yaptığımızda, aradaki eşittir'i eşit değildir yaptığımızda işte bu önermenin değilini almış olduk. Sonra araya da ise bağlacını koyduk. Q önermesinin değili nasıl alınır peki? Onun da eşit değildir yaparsak bu da Q önermesinin değili oldu. Karşıt tersini isterse eğer sizden, tabi bu soruda sormuyor ama çıkabilir karşımıza. Q'yu sol tarafa alıyoruz, değilini alıyoruz. P'yi de sağ tarafa alıyoruz, değilini alıyoruz. Hem karşıtlarını hem de değillerini alıyoruz. Yani ne olur? X eşit değildir 2, Q'nun değili. Arada ise bağlacı. X üzeri 5 eşit değildir 2. Bu da P önermesinin değili olur. Geçelim o zaman sıradaki sayfamıza. Sırada arkadaşlar ancak ve ancak son bağlacımız. Son bağlacımız arkadaşlar ancak ve ancak bağlacı. Bunun diğer adı iki yönlü koşullu önerme. Hani koşullu önerme arkadaşlar ancak ise bağlacıydı ya, koşullu önermenin diğer adı. İki yönlü koşullu önerme olursa bakın sembolü çünkü nasıl? İki yönlü. O zaman buna iki yönlü koşullu önerme veya ancak ve ancak bağlacı deniyor. Bir de diğer bir adı gerek ve yeter şart da denebiliyor. Peki ise bağlacı ancak ve ancak bağlacına bakın arkadaşlar nasıl yazabiliyoruz? P ise Q, V bağlacı ve Q ise P şeklinde yazabiliyoruz. Yani ancak ve ancak bağlacını ise'ye dönüştürmek mümkün. P ise Q, arada V bağlacı, Q ise P. Peki ancak ve ancak bağlacının özelliği ne? Ya da bağlacının tam tersi ya da bağlacı farklı olanları severdi. Ancak ve ancak bağlacı ise aynı olanları sever. Bakın şu tabloya şuradan bakabilirsiniz. Ancak ve ancağın değerlerine şuradan bir bakın. P ve Q aynı olduğu zaman 1 çıkmış sonuç. Bakın 0'a 0 aynı olduğu zaman aynı olanları sever. 1 çıkmış ama farklı olduğu zaman 0'a 1 olduğu zaman 0. Farklı olduğu zaman 0 çıkmış. Demek ki arkadaşlar ancak ve ancak da bilmemiz gereken, eğer ancak ve ancak bağlacının iki tarafı aynıysa sonuç 1. Aynı olanları seviyor. Mesela 0'a 0 iki taraf aynı olursa sonuç 1. Ama farklı olursa mesela bir taraf 1, bir taraf 0 olursa sonuç 0. Veya bu taraf 0, bu taraf 1 olursa yine farklı olduğu için sonuç 0. Yani ya da bağlacının tam tersi. Geçelim hemen örneklerimize.
Şimdi iki yönlü koşullu önermesinin doğruluk değerini istemiş. Doğru bir önerme mi, yanlış bir önerme mi? Önce ancak ve ancak bağlacının sol tarafındaki önermeye bakalım. 2 üzeri 2 küçüktür 1 artı 5'ten. Gerçekten 4 küçüktür 6'dan. Öyleyse bu önerme doğru, buraya 1 yazalım. Şubat ayı 30 gün çeker önermesi yanlış bir önerme arkadaşlar, değil mi? 28 bazen 29 çeker 4 yılda bir. Dolayısıyla yanlış bir önerme. Peki sonucu ne olur? Ancak ve ancak bağlacının iki tarafı farklı olduğu için sonuç 0 olmalı. Çünkü aynı olanları severdi. Geçelim sıradaki örneğimize. Sırada arkadaşlar ancak ve ancak bağlacın yine özellikleri var. Her bağlaçta olduğu gibi bir önermenin kendisiyle 1 ile 0 ile değil ile girdiği işlemlerin sonuçlarını bulabiliyoruz. Nasıldı? Hemen yine bunda da hatırlatalım. Bir defa şu birinci örnekte hiç şey vermemize gerek yok. 1'e 0 vermemize gerek yok. İkisi de aynı bakın. Aynı olanları sever, cevap 1. Bir de şurada da hiç sayı vermemize gerek yok. İkisi farklı. Biri 1 ise biri 0. Farklı olanları sevmez. Sonuç 0. Direkt söyleyebilirsiniz. Yani önce P'ye 1 verelim. Sonra P'nin değili 0 olur. Farklı olduğu için 0 çıkar. Sonra P'ye 0 verelim. Değili 1 olur. Farklı olduğu için 0 çıkar dememize gerek yok. Zaten farklı olduğu buradan da gözüküyor. Biri P, biri P'nin değili. Şimdi P ancak ve ancak 1'e bakalım. Bunu bulabilmek için önce 1 veriyorum. 1 verdiğimde bakıyorum ikisi de aynı çıktı. Aynı olduğu zaman 1. Bir de P'ye 0 veriyorum. Bakıyorum ikisi farklı çıktı. Farklı olduğu için de 0 çıkacak. Yani o zaman P'ye 1 verdiğimde 1 çıkıyorsa, P'ye 0 verdiğimde 0 çıkıyorsa sonuç P'dir diyebiliriz. İşte bu şekilde hepsini ezberlemeden sorularda kendimiz bulabiliriz. Sonra arkadaşlar ancak ve ancak bağlacının değilini istiyorsa bu önermelerden bir tanesinin değilini alsan yeterli. Ya P'nin değilini al ya da Q'nun değilini al. Çünkü neden? Örneğin ikisi aynıysa birini değiştirdiğinde farklı olacak, değil mi? Veya ikisi farklıysa önermelerden birinin değilini aldığında ikisi aynı olacak. O yüzden bir tanesinin değilini almamız yeterli. Ya da P ise Q'nun, pardon, P ancak ve ancak Q'nun değili alındığında ya da bağlacına da dönüştürebilirsin. Çünkü tam tersi. Burada farklıysa mesela 0 oluyordu. Burada farklıysa ne oluyordu? 1 oluyordu. O zaman geçelim sıradaki örneğimize. Evet, doğruluk değerlerini bulmamızı istemiş. Önce parantez içiyle başlayalım. Bakıyoruz ikisi birbirinden farklı. Farklı olanları sevmezdi. O yüzden 0 verdik. Sonra ancak ve ancak 1 oldu burası. Yine farklı olanları sevmez. Yine 0 verdik. Geldik buraya. Önce şu 0'ın değili yerine bence 1 yazalım. Hiç kafamız karışmasın. Direkt 0'ın üzerine 1 var. Sonra iki taraf farklı olduğu için 0 olur. Ama bir de parantezin dışında değili var. O yüzden 0'ın da değilini alırsak burası 1 oldu. Ancak ve ancağı yerleştirdik. Burada şuradaki 0'ın değili yerine önce 1'i yazarsanız 1 çarpı 1 de 1 olur. Ancak ve ancağın iki tarafı aynı olduğu için aynı olanları sever. Cevabımız 1 olur. Geçelim hemen sıradaki örneğimize.
Arkadaşlar sıradaki örneğimizde bu bileşik önermenin en sade şeklini bizden istemiş. P ancak ve ancak 1'i bulurken P'ye 2 değeri de verelim. Önce 1 verelim. Şimdi 1 verdiğimizde iki taraf birbirinin aynısı olduğu için sonuç 1 olur. Aynı olanları severdi. Ama P'ye 0 verirsek iki taraf birbirinin farklı olduğu için bu durumda farklı olanları sevmez, 0 olurdu. Yani P'ye 1 verdik sonuç 1 çıktı. P'ye 0 verdik sonuç 0 çıktı. O zaman buranın sonucuna P diyeceğiz. P'ye bağlı. Arada veya bağlacı var. Geldik buraya. P'ye 1 verirsek iki taraf farklı olduğu için 0 çıkacak. P'ye 0 verirsek iki taraf aynı olduğu için 1 çıkacak. P'ye 1 verdiğimizde 0 çıktı. 0 verdiğimizde 1 çıktı. Yani P'ye bağlı ama P'nin tam tersi çıkıyor. O yüzden bunun sonucuna da P'nin değili diyeceğiz. Sonra arada toplama var bakın veya bağlacı. Biri 1 ise diğeri 0 olur. Veya bu 0 ise bu 1 olur. Topladığımızda her halükarda 1 çıkar bunun en sade şekli. Bir de önemli bir şey daha var arkadaşlar. Ancak ve ancak önermesinin doğruluk değeri 1 ise böyle önermelere çift gerektirme deniyor. Yani soruda bize aşağıdakilerden hangisi çift gerektirmedir diye soruluyorsa yapmamız gereken önermenin doğru olanlarını ayırmak, değil mi? Doğru olanları bize istiyor. Doğru olanları bulmak. Geçelim hemen sıradaki sayfamıza. Evet, son sorumuz arkadaşlar. Önermesinin en sade halini bizden istiyor. Yapmamız gereken önce burayı bulmak. Burada da P ile P'nin değili işleme girdiği için bulunabilir. P'ye 1 verirsek değili 0 olur. İki taraf farklı olduğu için sonuç 0 çıkar. Sonra P'ye 0 versek değili 1 olur. İki taraf farklı olduğu için sonuç 0 çıkar. Veya hiç değer vermemize gerek yok. Direkt parantezin buradan şunu da anlayabiliriz. P ile P'nin değili kesinlikle farklı. Biri 1, biri 0. Farklı oldukları için buranın sonucu 0 çıkar. Çünkü ancak ve ancak bağlacı farklı olanları sevmiyor. Aynı olanları seviyor. Sonra burada bir değili var. Arada ancak ve ancak bağlacı. Bir de burada Q'nun değili var. 0'ın değili 1'di. Arada ancak ve ancak bağlacı Q'nun değili. Burada değer verelim. Q'nun değilini 0 versek iki taraf farklı olduğu için 0 çıkacak. Q'nun değilini 1 versek iki taraf aynı olduğu için 1 çıkacak. Q'nun değilini 0 verdik, sonuç 0 çıktı. Q'nun değilini 1 verdik, sonuç 1 çıktı. O zaman sonuç Q'nun değiline bağlı. Yani Q'nun değili diyeceğiz cevabımıza. Evet, böylelikle arkadaşlar videomuzu bitirmiş olduk. Kanalıma abone olarak, videoları beğenerek, yorum yazarak bana destek olabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.